Bir adam Hazreti Peygamber'e amellerin, ibadetlerin en faziletlisi hangisidir diye sordu. Peygamber Efendimiz, vaktinde kılınan namazdır buyurdu. Kıyamet gününde kulun ilk önce hesaba çekileceği şey namazdır. Cennetin anahtarı namazdır. Muhakkak ki sizden biri namaz kılarken aslında Rabbi ile özel olarak konuşmaktadır. Kulun Rabbine en yakın olduğu an namazdaki secde halidir. Öyleyse secdedeyken çokça dua ediniz. Dinin başı İslam, yani kelime-i şehadet getirerek Allah'a teslim olmak, direği ise namazdır. Resulullah bir defasında şöyle demiştir. Birinizin kapısının önünden bir nehir geçse ve onda her gün 5 defa yıkansa, bu o kimsenin üzerindeki kirden bir şey bırakır mı? Ne dersiniz? Sahabiler, kirden bir şey bırakmaz dediler. Bunun üzerine Resulullah, işte 5 vakit namaz da böyledir. Allah namazla günahları yok eder buyurmuştur. Yüce Allah şöyle buyurdu. Ey Muhammed! Senin ümmetine 5 vakit namazı farz kıldım ve onları vaktinde ve hakkını vererek kılanları cennete koyacağımı kendi katımda vaat ettim. Namazları düzenli kılmayanlar için ise katımda böyle bir vaat yoktur. İkindi namazını kaçıran kimse sanki ailesini ve malını yitirmiş gibidir. Her kim sabah namazını kılarsa o kimse Allah'ın koruması altındadır. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.